Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rengarenk kanalında sizler için yepyeni videolarla, yepyeni haberlerle yine sizlerle beraberiz. Pelin Akil'den yeni paylaşımlar geldi arkadaşlar. İkizleriyle birlikte tatilde olan güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem aile görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Ve bu özel görüntüleri sizlere takdim ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.